Hepimiz Ninjago'yu takım ruhu, dostluk ve her karakterin kendine özgü hikayesi için sevmişizdir. Ancak yıllar geçtikçe bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Özellikle bir karakter diğerlerinin önüne geçerek serinin odak noktası haline geldi. Bu karakter tabii ki Lloyd. Peki bu nasıl oldu? Yeşil Ninja'nın rolü neden bu kadar büyüdü? Ve en önemlisi bu durum diğer ninjalar için ne anlama geliyor? Bugün Lloyd'un nasıl Ninjago'nun odak noktası haline geldiğine, diğer karakterlerin nasıl arka plana atıldığına ve bunun seriye etkilerine daha yakından bakacağız. Eğer daha önce Lloyd neden bu kadar ön planda diye merak ettiyseniz sıkı durun. Çünkü konuşacak çok şey var. Öyleyse videoma like attığınızdan ve kanalıma abone olduğunuzdan eminseniz haydi videomuza geçelim. Lloyd Garmadon, Ninjago'nun en ikonik karakterlerinden birisi. Ancak onu ilk tanıdığımızda büyük bir kahraman olacağına inanmak neredeyse imkansızdı. Küçük, şımarık ve fazlasıyla baş belası bir çocuktu. Amacı kahraman olmak değil, babası Lord Garmadon gibi güçlü bir kötü adam olmaktı. Fakat hayatın onun için bambaşka planları vardı. Yeşil Ninja kehaneti açıklandığında herkes bu ünvanın Kai'ye ait olacağını düşünürken gerçek varisin Lloyd olduğu ortaya çıktı. Ancak Lloyd henüz bir çocuktu ve büyük bir kahraman olmaya hazır değildi. Hızlandırılmış bir şekilde büyütülmesiyle daha çocukluğunu yaşayamadan yetişkin bir savaşçıya dönüştü ve kısa sürede en güçlü ninja haline geldi. Lloyd'un ana karakter olması daha bu zamanlardan planlanmış gibiydi. Babasına karşı verdiği savaş, altın gücü kazanması, Moro tarafından ele geçirilmesi, Ninjago'yu defalarca kez kurtarması, tüm bu dinamikler Lloyd'un ana karakter olmasını neredeyse kaçınılmaz hale getirdi. Yeşil Ninja tüm element ustalarının olmasa da ninjaların en güçlüsüydü. Kaderinde her zaman Ninjago'nun kahramanı olmak vardı ve böylece ana karakter haline geldi. Ancak bu durum zamanla başka problemlere yol açtı. İlk sezonlarda Ninjago'nun özelliği ekip çalışmasıydı. Her sezon bir ninjaya odaklanılır, diğerleri de hikayede önemli roller oynardı. Ancak son zamanlarda Lloyd neredeyse tek başına ana karakter haline geldi ve bu durum diğer karakterlerin önemini kaybetmesine neden oldu. Lloyd'un ön planda olması yalnızca Kai'ın ya da diğer ninjaların rolünü çalmasıyla sınırlı değil. Sorun ihtiyaç olmadığı halde sürekli onu ön plana çıkarmaları. Örneğin Kai odaklı doğru düzgün bir sezon bile yokken Lloyd odaklı tam altı sezon falan mı geçirdik? Mesela Zane üçüncü sezonda ön plandaki yerini Lloyd'un altın güç olaylarına kaptırdı. Jay'e gelince altıncı sezon dışında özel bir sezonu bile olmadı. Gerçi o da zaman çizelgesinden silindi. Diğer ninjaların önemli olabileceği anlar ya Lloyd'un gölgesinde kaldı ya da tamamen arka plana atıldı. Bu durum Ninjago'nun ekip çalışması temasını zayıflattı ve izleyicileri hayal kırıklığına uğrattı. Bu sebeplerden dolayı Lloyd'un sürekli odakta olması diğer ninjaların hikayelerine büyük zarar verdi.
Dediğim gibi eskiden her sezon bir ninja ön plana çıkar, karakterler arasında denge sağlanırdı. Ancak Lloyd'un hikayesi o kadar fazla yer kapladı ki diğer karakterlerin hikayeleri ya gölgelendi ya da tamamen yok sayıldı. Birinci sezonda Lloyd'un güvenebileceği kimsesi yoktu. Annesi onu terk etmişti, babası ise daha güçlü olmak uğruna ondan vazgeçmişti. Kötü Çocuklar Okulu'nda okurken ona öğretilen tek şey kimseye güvenmemesi ve daima intikam peşinde koşması gerektiğiydi. Hatırlarsanız ilk sezonun başında Lloyd evsiz bir çocuktu. Karlı dağlarda ve çöllerde tek başına yürüyordu. Ne onu arayan oldu ne de onun için endişelenen birisi vardı. Ninjalar onu yanlarına aldıktan sonra bile Lloyd hep geride kaldı. Ona gerçekten değer veren ve onunla ilgilenen tek kişi Kai'dı. Kai, Lloyd için sıradan bir arkadaş ya da takım arkadaşı değil, çok daha fazlasıydı. Bugün birçok kişinin Kai Yeşil Ninja olmalıydı dediğini görüyorum. Ancak Kai'ın Lloyd'un hayatındaki yeri Yeşil Ninja olmaktan çok daha önemliydi. Ninjago kitaplarından birinde Lloyd, Kai hakkında şöyle söylüyor. Kai, lavlar her yeri kaplarken bana ulaşmak için basamakların üzerinden atlıyordu. O andan sonra büyüdüğümde tıpkı onun gibi biri olmak istemiştim. Bana her zaman yanımda olacağına söz verdi ve gerçekten de yanımda oldu. Ama onu terk eden ben oldum. O ihtiyaç duyduğumda hem kardeşim hem de babam gibiydi. Bence Kai Yeşil Ninja olmak için her şeyini verebilirdi. Ama bunu birinci sezondaki gibi gücünü kanıtlamak için değil, Lloyd'u önemsediği ve onun zarar görmesini istemediği için olurdu. Ancak her şey gibi bu güçlü ilişki de zamanla dizide arka planda kaldı. Dürüst olmak gerekirse asıl sorun Lloyd değil. Bu tamamen dizi yazarlarının hatası. Normalde ekip çalışması temalı bir hikayede her karakterin kendine ait bir katkısı olmasını beklersiniz. Ancak Ninjago'da çoğu zaman Lloyd, diğer ninjaların herhangi bir anlamlı rol üstlenmesini engelleyen bir figüre dönüşüyor. Adeta tek başına hikayenin merkezine oturuyor ve bu da diğer karakterlerin ekran süresini ciddi şekilde kısıtlıyor. Diğer ninjaların karakter gelişimi bir noktaya kadar ilerliyor ama tam derinleşecekken Lloyd'un hikayesine geçiş yapılıyor. Böylece onların potansiyelleri yarım kalırken biz sürekli Lloyd'un deneyimlerini izlemek zorunda kalıyoruz. Olay örgüsü sağlıklı bir şekilde ilerlemek yerine Lloyd'a odaklanmak için aceleyle yön değiştiriyor. Sanki Lloyd karakteri zaman içinde ilgi çekiciliğini kaybetmiş gibi hissettiriyor. Belki de bu yüzden izleyiciler tarafından eleştiriliyor. Kendi gelişim sürecini tam olarak yaşayamadan bir anda olgun bir kahramana dönüştü. Ama bu nasıl bir karakter gelişimi olabilir? Onun biraz daha doğal bir şekilde büyüdüğünü görmek isterdim. Böylece her sezon onunla daha güçlü bir bağ kurabilir, yaşadığı değişimi benimseyebilirdik. Aynı izleyiciler gibi o da bizimle birlikte büyüyebilirdi. Evet, on altıncı sezon maalesef Lloyd'un karakterini fena halde zayıflattı. Ancak Ejderhaların Yükselişi'nde onu yeni bir usta olarak, öğrencilerini gerçekten önemseyen biri olarak gördük. Hatta Erin için endişelendiği sahneler bile vardı.
Dahası sevdiklerini kurtarmak adına kaynak ejderhasının gücünü kullanarak her şeyini riske atmaya hazırdı. Bütün bunları izledikten sonra bu Lloyd'un on altıncı sezonda gördüğümüz Lloyd'dan tamamen farklı hissettirdiğini söyleyebilirim. Şahsen on altıncı sezonun Lloyd'un karakterini tamamen mahvettiğini düşünüyorum. Daha birinci bölümden Lloyd'un her zamanki kişiliğinden farklı davrandığını gördüm. Ve hikaye ilerledikçe eski Lloyd'u tamamen kaybetmişiz gibi hissettim. Yine de ejderhaların yükselişine hakkını vermek lazım. Artık Lloyd bir akıl hocası rolünde olduğu için sürekli aynı hikaye döngüsüne girme ihtimali daha düşük. Bu da yazarlara karakteri keşfetmek ve ona yeni yönler katmak için güzel bir fırsat sunuyor. İlk sezonlardan bu yana Lloyd çok büyüdü ve değişti. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor. Bu gelişim gerçekten tutarlı bir şekilde devam edecek mi? Yoksa eski hatalara geri mi dönülecek? Tabii ki cevabı zamanla öğreneceğiz. Sonuç olarak Lloyd'un kötü bir karakter olduğunu söylemek yanlış olur. Kendisi cesur ve iyi bir ninja. Ancak son yıllarda sürekli olarak hikayenin merkezine yerleştirilmesi, diğer ninjaların arka planda kalmasına neden oluyor. Ninjago'nun eskiden sahip olduğu o güçlü ekip çalışması temasının zayıfladığını görmek hem hikayeye hem de izleyicilere büyük bir haksızlık gibi görünüyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lloyd'un her zaman bu kadar ön planda olması gerçekten doğru mu? Sizce diğer ninjaların hak ettiği değeri görme zamanı gelmedi mi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve son videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden önce kanalımızdaki katıl butonunun da açık olduğunu söylemek isterim. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma katılabilir, böylece size özel ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.